Tuğçe'nin nişanlısı Rüzgar.
Evet abla. Adanın ilk aşkı Rüzgar. O Rüzgar.
Ah Ada. Ah Ada ah. Ay. Sen biliyordun ha? Biliyordun ve bana, ablana söylemedin. Hadi bana söylemedin. Benden sakladın. Nasıl engel olmazsın Yasemin? Teyzesi olarak Ada'ya nasıl engel olmazsın?
Nergis.
Aslan bize bir müsaade et.
Anlamadım. Niye?
Aslan bize bir müsaade et.
Tamam.
Kapa kapıyı da.
Tamam ya.
Lütfen Aslan hadi. Ne biliyorsun? Dökül.
Abla gözünü seveyim sinirli.
Gözüm gözümü sevme Yasemin. Gözüm gözümü sevme sen bu saatten sonra benim. Anlat. Dökül hadi.
İşte.
Sen bana bunu nasıl yaptın? Sen bana bunu nasıl yaptın ya? Ben birine gönlün kaysa, biri için kalbin çarpsa bana gelip anlatacaksın demedim mi sana? Ada! Ada diyorum!
Efendim. Efendim teyze söyle.
Ağladın mı sen?
Evet. Evet ağladım. Çünkü başka yapacak bir şeyim yoktu. Başka çarem yoktu. Ben de sadece ağladım. Teyze. Rüzgar benim ilk aşkım falan değildi. Rüzgar benim hayatımın hatasıydı.
İlk aşkın hatası olmaz Ada. Hele ki bizim ailemizde hiç olmaz. Teyzen gibi mi olmak istiyorsun? Sonun teyzen gibi mi olsun? He? Bana bak. Rüzgar'la ilişkiniz ne kadar sürdü? Ne oldu? Ne zaman ayrıldınız? Hepsini bilmek istiyorum. Hepsini anlatacaksın bana Ada.
Ha, teyzem sana anlatmadı mı? Rüzgar'ın...
Ya şey yapalım ya. Abla sabah konuşalım. Vallahi sabah konuşalım abla ya hadi.
Sabah konuşalım tabii. Ben bir konuşursam susmayacağım zaten. Toparlanın gidiyoruz. Toparlanın. Elif'e de uygun bir dille gönlünü alırız. Eve döndüğümüzü söyleriz. Eve dönüyoruz. Hadi.
Evet ama bütün bunları sabah yapalım. Sabah yapalım daha sakin, daha iyi. Ha? Değil mi benim dünya güzel ablam? Sen sinirlenme yine. Şekerin oynayacak hadi. Hadi benim güzel ablam. Hadi gidelim ablam benim. Hadi. Hadi benim. Hadi ablam hadi.
Evet. En iyisi dönmek. Buradan gitmek.
O kadar kolay değil Ada Hanım. Öyle yapamam deyip gidemezsin. Ben senin peşini bırakmam. Bırakamam. Göreceğiz. Kim daha inatmış göreceğiz bakalım. İstesem de yakanı bırakamıyorum işte.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.